ذَٰلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ. İşte budur. Fazlül kebir, en yüksek olan fazilet, en büyük, en geniş olan, en büyük olan fazilet işte budur. Sabıklardan olursan, yani ehli keşf, ehli ilm olmak için hareket edersen fazilet, bundan daha büyük bir fazilet yoktur. Hizmetimin başında zikrettiğim gibi bütün dünyevi faziletler, rütbeler kabre kadar. Manevi faziletlerse ebediyete kadar, sonu yok. O rütbenin sonu yok. O zaman senin dünya rütbelerini kazanırken, dünya kariyerini yaparken daha fazla önem vermen gereken kariyer, ebedi hayat kariyeri olması gerekmez mi? Müslüman kardeşim. Muhyiddin Arabi'nin bir sözünü okuyayım. İbn Arabi şöyle diyor. Şeriat'ın biri aşağı, diğeri yüksek olan iki dairesi vardır. Aşağı daire, yüksek daire. Yüksek daire sabıkların dairesi, aşağı daire sıradan Müslümanların, zalimlerin ve müktesitlerin dairesi. Asgari olarak yaşıyorlar. Bu kadar yapsam yeter bana diyorlar, altta kalıyorlar. Diğerleri üstte, öncüler. Aşağı dairesi ehli fikir, yukarı dairesi ehli keşf içindir. Ehli fikir, alimler aşağı daireyi kurtarabilmek için yapacakları asgari ilimlerin, asgari emirlerin ne olduğunu, şeriatın asgarisinin ne olduğunu onlar anlatırlar. İlmihal bilgisi verirler. Bunu yaparsanız kurtulursunuz derler. Bunlar ehli fikirdir. Yukarı daire ise ehli keşftir. Onları alim yapmak, veli yapmak için çalışır, gayret gösterirler. Keşf ehlinin söyledikleri sözlerin kendi dairelerinde bulunmadığını gören fikir ehli, keşf ehlinin sözlerini red ve inkar eder. Ama keşf ehli, fikir ehlinin sözlerini red ve inkar etmez. Şimdi alimler bazı velilerin söylediği sözleri garip gelir ve inkar ederler. Ya böyle bir şey yok. Şeriatta böyle bir şey yok derler ve inkar ederler. O velinin kendi manevi durumunda yaşadığı meseleleri kitaplarda böyle bir bilgi görmedikleri için inkar ederler. Mesela Hızır ve Musa kıssası buna bir örnektir. Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam'a bir iyilik yaptı bir gemici. Onları karşıdan karşıya geçirdi ücretsiz bir şekilde. Hızır Aleyhisselam ne yaptı? Gemicinin gemisinin tam ortasını deldi. Su içeriye girsin ve gemi arızalı olsun diye. Musa Aleyhisselam dedi ki ya sen ne yapıyorsun? Sen Allah'ın veli bir kulusun, sevdiği bir kulusun. Bu gemiyi niye deliyorsun? Bu insan bize iyilik yaptı. Senin bilmediğin, benim bildiğim şeyler vardır. Şu anda bu bilgiye vakıf değilsin. Sen bana itiraz etme, sadece itaat et dedi. Hızır Aleyhisselam devrin büyük bir velisi. Musa Aleyhisselam devrin peygamberi, Resul. Kendisine kitap inmiş. Tevrat'ın sahibi. Allah dedi ki sen ona tabi olacaksın. Senin mürşidin o. Bilmediğin şeyleri sana öğretecek.
Aynen bunda olduğu gibi fikir ehli bazen keşf ehlinin söylediği bazı sözleri garip karşılar ve sözlerini inkar eder. Ama keşf ehli asla fikir ehlinin sözlerini inkar etmez. Çünkü fikir ehli, yani ilim ehli şeriatla konuşur. Kur'an, sünnet ve icma ile, delillerle konuşurlar. Aralarında böyle bir fark vardır. Hem fikir hem keşif sahibi olanlar zamanın hakimidirler. Kişi hem manevi ilimlerde kendini geliştirirse, hem zihni ilimlerde, akli ilimlerde, şeriatta kendini geliştirirse işte bu zamanın sahibidir. Allah ona öyle bir tesir verir ki binlere, yüz binlere hitap eder, milyonların hayatını kurtarır. Musa ile Hızır'ın kıssaları buna şahittir diyor Muhyiddin Arabi Hazretleri. Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'la karşılaştıktan sonra, olayların iç yüzünü kendisine öğrettikten sonra Hızır Aleyhisselam öyle bir maneviyata açıldı ki kavminin sayısı, kendisine iman edenlerin sayısı çok daha fazla arttı. İbnül Arabi meseleyi böyle özetliyor kardeşler. Allahü Teala Hazretleri şu dünya hayatımızda bize hem zahiri ilimlerde gelişmeyi nasip etsin, hem manevi ilimlerde kendimizi geliştirmeyi nasip etsin. Amin ya mu'in.